Sayın Asiltürk, Ayasofya'nın bahçesinde sizce hiçbir şey olmaz mı? Hiçbir etkinlik yapılamaz mı kültürel anlamda?
Ben burayı bir mabet olarak algılıyorum ve 481 yıl içerisinde namaz kılınan, ibadet edilen bir yer. Ondan sonra da maalesef eğer konu gelince göstereceğim. Hatta düzenleme bir, uydurma bir kararname ismi altında müze haline çevrilmiş. Böyle bir yere saygı göstermek lazım. Sayın Bakan'ın dediği gibi bu etkinlikleri yapacak çok yer var. Dolayısıyla ibadethanelere de bunu sokarak böyle bir davranışta bulunmak topluma hakikaten bir ölçüde saygısızlık diye algılanabiliyor. Büyük reaksiyonlara sebep oluyor. Ben buna hiç gerek olmadığı kanaatindeyim.
Siyasi olarak mı istiyorsunuz Ayasofya'nın cami olmasını? Yani öyle denildi çünkü siyaseten böyle bir tavır var denildi. Bu bir siyasi tavır, yani siyaset olarak mı siz?
Önce bazı bilgileri vermekte yarar var.
Buyurun.
Ayasofya'nın müze yapılması biliyorsunuz 935 yılında olduğu ifade ediliyor. Ancak bu konuda herhangi bir kararname yok. Arşivlerde yok.
Bakanlar Kurulu kararnamesi var.
Hayır. Ne arşivlerde var, ne sicilli kavaninde var, ne buna benzer bir yerde var.
Sayın Asiltürk, onu mu söylemek istiyorsunuz? 1935'teki karar bir Bakanlar Kurulu kararı değildir.
Bakın, bunu söylemek için şu bilgileri vermek lazım.
Yani ama Mustafa Kemal'in de imzasını taşır.
Bu bilgileri vermek lazım. Bakın aynen kelime kelime söylenen şey şu. İbadet bölümünün kapatılması mı diyor? Atatürk bu fikre fena halde içerledi. Kızdı diyor.
Peki kim imzaladı?
Yani bu beyanlar o dönemde basına da yansıyan beyanlar. Nitekim Ziyad Ebüzziya bunları 1988'de de yayınladı. Dolayısıyla o dönemde böyle karar yok. Kimse bunu görebilmiş değil. Halen de Sayın Bakan'ın arşivler emrinde. Bunu çıkarır, ilan ederse
Yani siz böyle bir kararname yok. Yani o zaman buranın müze olması yasa dışı diyorsunuz. Çünkü kararname yok.
caminin ibadete kapatılması yasa dışı, caminin dışındaki mekanların müze olması çalışması var. Bu çalışma yapılmış, bu doğru. Caminin ibadete kapatılmasını Atatürk'e söyledikleri zaman fena halde kızıyor buna.
Yani bir kararname hiç...
Yani cami açılacak, ibadet edilecek ama buralarda diğer dışlarda müze olacak bir kararname de yok. Şimdi böyle bir camiyi alıyorsunuz. Yabancılar hoşlanacak diye, sizi alkışlayacak diye müze şekline getirip ibadetten men ediyorsunuz. Bu bizim kültürümüze de terstir, bu topluma da terstir. Bunu yapmamak lazım. Kararname budur. Bu kararnamenin altında Atatürk'ün adı vardır. Diğer bakanların da ad ve soyadlarının ilk harfleri vardır. Ve bu kararname resmi gazetede yayınlanmış değildir. Sadece demin ismini söylemeyi Şey yaptım. Türk İslam Eserleri Müzesi Müdürü Nurettin Can'ın Eski Eserler ve Müzelerle ilgili Kanun adlı broşürde kararname deyip neşrettiği şeyin fotokopisi budur. Ne Atatürk'ün imzası vardır ne bakanların imzası vardır. Ve bu da 47'de neşredilmiştir. Devletin resmi arşivinde bu yoktur. Resmi gazetede de yok. Numarası bile yok. Hiç böyle kararname olur mu?
O zaman ama hakikaten garip bir durum ortaya çıkıyor.
Ha, ben garip, gayet tabii yasa dışı.
Yani buranın yasa dışı olarak müze olduğu veya ibadete kapı. Ama yani bu kadar Cumhuriyet hükümeti geçti.
Mesela bakın 1900 cüret Hasan Ali Yücel'in cüretidir.
Bu yasa dışılığı önleyecek bir şey yok.
1945'te Şükrü Saracoğlu başbakan olduğu zaman kendisine bu soruluyor. Ne oluyor? Burada çalışmalar var. Saracoğlu'nun sözü şu. Biraz nefes alalım, hepsini düzenleyeceğiz. Tabii ibadete açacağız diyor. Müze olarak etrafı da olacak, tabii ibadete açacağız. Bu işi yapanlar ibadete açacağız diyor. Ondan sonra gelenler katiyen biz bunu ibadete açmayız diyorlar. Yani hayret edilecek taraf budur. Bir de bir sembol.
Hayır.
Burası bir semboldür. Fethin sembolüdür. Fatih gelmiş, parasını vermiş, satmasalardı. Hristiyanlar sattılar bunu. Parasını vermiş, almış, cami haline dönüştürmüş. 481 yıl bunun içerisinde namaz kılınmış. Bir idare geliyor, halktan kopuk, milli kültürümüzden uzak, halkı hiçe sayıyor. Önce bilmiyorsanız yani tabii ben söylemekte yarar görüyorum.
Bilmiyor olabilirim. Buyurunuz.
Bu tamir için geçici olarak kapatılıyor. Ondan sonra da bir daha açılamıyor. Yani çok açık söylüyorum, bu siyasi bir tercih değildir.
Hayır ama hayır ama çok
Ama bizim belgelerimiz onu
Hiçbir belge yok.
hayır, şimdi ama
söylemiyor.
Sayın Bakan'ın söylediği gibi 34'te değil, 35'te olmuştur zaten.
devletin belgelerinde
O işlem başlamıştır. Yani müze işlemi, yani dışının müze olması 34'te değildir, 35'tedir. Ve içerisinde, bu heyetin içerisinde demin söylediğim Profesör Eckhart Ungar diye bir Alman uzman var. Onun şurada 8 madde olarak bir komisyon olarak o heyet bir rapor hazırlamış. O raporun içerisinde dışarısının müze olmasından başka camiyi de diyor. O heyet diyor ki camiyi de aynı şekilde müze yapalım. Profesör Eckhart Ungar muhalefet şerhi veriyor ona. Yani ne kadar ibret alınacak bir şey. O profesör muhalefet şerhi veriyor ve şu andaki statüsü itibariyle bu bir camidir. Varsa neşretsinler. Nerede hangi belge varsa neşretsinler. Yıllardır bunları neşredemediler. Çünkü yok böyle bir belge. Şu kararname, şu gösterdiğim kararname 47'de bir broşürde yer almış. Resmi gazetede yok. Resmi gazetede olmayan kararname şu şekilde olur. Ya milli menfaatlerle ilgilidir, onun açıklanması mümkün değildir veya buna benzer bir şeydir. Bunun öyle bir durumu da yok.
olamaz mı? Milli menfaatlerle ilgili değerlendirilmiş olamaz mı zamanın Cumhuriyet Hükümeti?
Hayır, hayır, öyle de
Hayır ama bu hakikaten milli menfaati ilgilendiren mesele Sayın Asiltürk yani.
Hiçbir şekilde olmaz. Tamir için kapatılmış. Bunlar da belgelerde var. Tamir için kapatılmış. Atatürk'ün ölümünden sonra bu oyunlar Atatürk adı zikredilerek yapılıyor. Atatürk'ün caminin kapatılmasına dair davranışını biraz önce söyledim. Şükrü Kaya fena halde öfkelendi diyor buna. Müze etrafı olacak. Camini nasıl kapatırsınız sözünü söyleyen Atatürk. Dolayısıyla bu yanlış yolda ısrar etmenin faydası yok. Hoşgörülü olmamız lazım. Sayın Bakan'a iştirak ediyorum. Ama biz hoşgörülü olacağız diye kendi 500 yıllık camimizi onların isteğine uygun olarak kilise haline getirmemizi masaya koyacağız. Arkasından
Yani kilise değil müze ama. Yani bu da Hristiyanlar da ibadet etmiyor ama. Yani cami değil ama kilise de değil.
cami değil, kilise değil, fakat camilikten çıkmış kilise evsafında bir müze. Ben bunu çok iyi biliyorum. Söylerken de sözümün nereye gittiğini bilerek söylüyorum. Kilise vasfında bir müze haline getirilmiş. Şimdi hoşgörümüz, bakın şurada Rum Fener Patriği var. Ortodoks Kiliseleri var. Bir tanesine dokunuyor muyuz? Birisine müdahale ediyor muyuz? Bu bizim fetih sembolümüz, kendi malımız. Bu bizim manevi bir sembolümüz. Parasını da vermiş, satın almışız. Yani bizden kimsenin bunu böyle cami olarak kullanmayacaksınız diye bir talep etmeye hakkı yok ki. Kendi kültürümüze biz sahibiz. Açıkça söylüyorum. Biz iktidar olursak Ayasofya cami olarak kullanılır.
Sonuçlar çıktı ki bence asıl önemlisi o Ayasofya'yı müze yapan kararnamenin yasa dışı olduğu gibi çok ciddi bir kararname yok diyor.
Kararname yok kardeş.
Siz var diyorsunuz.
Bak, yalnız iki şeyi karıştırmamak lazım.
Yani o zaman bilmiyorum yani <laughs> deve kuşu gibi bir şey Ayasofya.
Bakanlar Kurulu'nda görüşülmüş, benim size demin gösterdiğim kararnamenin üst tarafındaki paragrafında sadece yazışmalar bahsediliyor.
Yayınlanmamış diyorsunuz hocam.
Böyle kararname olmaz. Sayın Bakan da Bakanlar Kurulu üyesi. Ben de yıllarca bunu yaptım. Bu kararname olmaz. Sayın Bakan bulursa kendisine teşekkür ederim.
Tamam yani o zaman araştırmacılara yeni bir konu o zaman <laughs> çıktı bir tartışma konusu daha.
Tabii böyle bir kararname yok.
Yani Ayasofya'nın müze olması yasal mıdır, yasa dışı mıdır diye bir
Caminin kapatılması, ibadete kapatılmasına dair bir kararname yok. Müze olmasını ifade ediyorum.
ibadete kapatılması yönünde.
Tabii ibadete kapatılmasına dair bir karar.
Bir başka sonuç daha çıktı.
Tabii o zaman da aynı şey oldu.
70'li 74'lü yıllar.
74 yılında Cumhuriyet Halk Partisi kabul etmediği için sadece bu şey bizim fikrimiz olduğu için olmadı.